Bayan Kavita fakire de zengine de aynı şekilde bakıyor ve insanlar da o yüzden onu takdir ediyor.
Bu doğru. Siyasetçi onun gibi olmalı değil mi?
Size Kavita'nın gerçek yüzünü göstermeyi o kadar isterdim ki. Ama maalesef şu anda bunu yapmam mümkün değil.
Başkomiser Sandhya Rati'nin ailesi benim hayatımı kurtardı. Aileni televizyonda görünce neler hissettin? Bay Suraç benimle ilgili güzel şeyler düşünüyor.
Güzel haberi duyunca sen de bizim kadar sevineceksin. Emily'nin salonu yeniden açıldı.
Bayan Kavita sayesinde ne zamandır bizim için kabus olan bu mesele çözüldü.
Anne, ben ailemin Bayan Kavita'dan yardım almasını istemiyorum.
Haydarabad'da kazandığın en iyi öğrenci kupası ne olacak? Kupayı alıp Puskar'a gelmeni sağlayan Bayan Kavita'ydı, öyle değil mi?
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Cuma günü Kanal 7'de.